Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Maşallah, maşallah. Pek yakışmış Naip Hazretleri. Bursa'mıza ait çatma kadife kaftanı pek güzel durmuş üzerinize. Hayırlı olsun. Hak ettiniz.
Sağ olasınız Dilaver Bey. Bizi müşkül duruma sokacak başkaca bir vazifeniz var ise şimdiden deyiverin. Onu da halledelim alnımızın akıyla. Var mı?
Selamun aleyküm. Buyurasız. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdü senalar alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Salat ve selam iki cihan serveri Peygamber Efendimiz'e, al ve ashabınadır. Nicedir tehir ettiğimiz bu mühim divanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kadı Hazretleri.
Malumunuz aydan aya ettiğimiz mutat istişarelerde şehrimizin sıkıntılarına, dertlerine çareler ararız. Maksadımız Bursa'mızın huzuru, nizamı, inşa ve dahi ihyasıdır. Bundan sebep bu divanın devamı mühimdir. Herkesin iştiraki de elzemdir. İmdi evvel söz almak isteyen var ise buyursun.
Müsaadenizle Kadı Hazretleri.
Buyurasız.
Gerçi çöpçü subaşısı illetinden sebep gelmedi bugün. Ama zatına dediydim. Pazar esnafımız ve dahi ahalinin en büyük şikayetlerinden birisi çöplerin vaktinde alınmamasıdır. Bundan sebep kokusudur, sineğidir, haşeratıdır. Herkesi bezdirir. Ve dahi ahalinin de sıhhatini tehlikeye sokar. Bu meseleye tez bir hal, çare bulmak lazım gelir.
Çöpçü başı ne etsin? Bu işle uğraşan arayıcı esnafımızın adamları pek azdır. Yeni adamlar almak icap eder.
Yeni adam ek kaynak tahsis etmeyi gerektirir. Ama imdilik böyle bir kaynağımız yoktur.
Kaynak kolay Kadı Hazretleri. Hallederiz.
Halledersiniz elbet. Zatınız ödeyecek herhal.
Kim zatından ödüyor bu zamanda Naip Hazretleri? Herkes müşkülü için bir başkasına gider. Biz de bir büyüğümüze gider, ricacı oluruz.
Orada burada laf edip ortalığı bulandıran sensin bilirim. Bir derdin var ise burada yüzüme aşikar et. Öyle korkak gibi arkamdan iş çevirme.
Haddini bil efendi. Senin karşında şehrin kethüdası var. Taciri değil.
Senin karşında da kadın ayıbı var. Utanmadan gıybet edersin.
Yeter! Yeter yahu! Yetti gayrı kavganız, gürültünüz. Birbirinize destek olacağınıza köstek olup durursuz.
Bizimle uğraşan, devamlı köstek olan naibiniz Kadı Hazretleri. Biz ne vakit el uzatsak tepip durur. Her dem böyle. Hem bizim hem de şehrimizin ahengini bozar. Bir ders verin gayrı, yoksa ahvali payitahta iletirim.
Hiç durmayasın. Elinden geleni ardına koymayasın. Senin gibi iş bilmezler bu makama gelir ise olacağı budur işte. Biz senin adam olmayacağını çok dedik ama dinleyen olmadı.
Lafı dinlemeyen biz miyiz Mahmut Efendi?
Haşa üstadım. Ben bir an kendimi
Çık huzurdan! Çık!